Selam arkadaşlar, bir amcaoğlu videosuyla yine karşınızdayım. Bu hafta işte şu örnekte göstermiş olduğum fotoğrafı nasıl işleriz ve nasıl yaparız? Gelin birlikte bakalım. Bunu Photoshop'ta bir dakikada yapabiliyoruz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir amcaoğlu videosuyla tekrardan karşınızdayım. Ne diyoruz? Baş parmak. Hepinizin bildiği gibi internette bazen manipülasyon fotoğrafları gezer ve bunları merakla, e, meraklı gözlerle e, izleriz, bakarız ve e, heyecanlanırız. Lan nasıl yapıyor adam bunu falan diye. Oysa ki olay o kadar basit ki çok fazla kafamızda büyütüyoruz ama bunu bir dakikada Photoshop'ta yapabiliyoruz. Altını çizmek istiyorum. Kullandığım programın adı Photoshop. Yani e, yaptığım prosesin, yani manipülasyonun adı Photoshop değil, programın kendisi Photoshop. Bana genelde çünkü bu tip sorular geliyor, programın adı ne diye. Programın kendisi Photoshop. Peki bunun için ne gerekiyor? Tek kuralımız var arkadaşlar. Çekeceğimiz fotoğraflar hiç kımıldamaması gerekiyor. Ve bunun için ne gerekiyor? Bir tane çekim, fotoğraf çekim cihazı. Bu cep telefonu olabilir, GoPro olabilir, fotoğraf makinesi olabilir. Sadece ve sadece tripod ve bir tane çekim cihazı. İşte fotoğraf makinesi diyelim. Cep telefonunuzda da bunu yapabilirsiniz. Ee, kuralımız şu. Bir nokta belirliyoruz. E, tripodumuzu koyuyoruz. Cihazımızı üzerine monte ediyoruz. Ve o cihazı bir kere ayarladıktan sonra bir daha hiçbir şekilde kımıldatmıyoruz. Önce bir zemin fotoğrafı çekiyoruz. Yani boş bir fotoğraf çekiyoruz. Ve aynı fotoğrafın, aynı görüntünün önüne ya siz geçiyorsunuz ya da bir modeliniz geçiyor ve işte üzerinde bir çerçeve, bir sopa, herhangi bir şey tutuyor. Pozunu veriyor ve bu iki fotoğrafı alıyorsunuz ve gelin bakalım bunu Photoshop'ta nasıl işliyorsunuz, birlikte bakalım. Öncelikle çektiğimiz fotoğrafları Photoshop'ta açıyoruz. İki tane ayrı layer olarak açılıyor. Biri normal düz zemin, biri modelli e, fotoğrafımız. Modelli fotoğrafı düz zeminin üstüne atıyoruz ve iki ayrı fotoğraf olarak gözüküyor. Bu üstteki fotoğrafı alıyoruz, boş zemini olan fotoğrafın üzerine atıyoruz ve e, hatırladığınız gibi hiç fotoğraflar kımıldamadığı için aslında fotoğraflar eşit duruyor. Şu sol tarafta bir tane History Brush Tool var. Bu, bunun kısa yolu da Y. E, History Brush Tool'a basarak şu sol alt tarafta iki tane renk görüyorsunuz. E, bu renklerden beyaz üst tarafta olursa, yani renk olarak beyaz üst tarafta olursa History Brush Tool'una bastığınız zaman üst tarafta duran modelli olan fotoğrafınızın görüntüsünü silebiliyorsunuz ve haliyle alttaki düz zemin çıkıyor. Yani siz bir tane çerçeve tuttunuz veya işte bir tane sopa tuttunuz ve sopadan aşağısının görünmesini istemiyorsunuz. Yani oranın artık e, yok olmuş olmasını istiyorsunuz ve sopadan çizgiyle yavaş yavaş onu silebiliyorsunuz. Bunu silgi yoluyla da yapabiliyorsunuz ama History Brush Tool daha güzel bir etki bırakıyor. Başka uygulamalarda da bunu ilerleyen zamanda göreceğiz. Bu şekilde de alt tarafı yok ediyorsunuz ve bu sonucu alıyorsunuz. Özetle budur. Yani gördüğünüz o fotoğraflar nasılmış? Çok da zor değilmiş değil mi arkadaşlar? Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Kısa özetle size şipşak yine bir amcaoğlu manipülasyon videosu yapmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır.
Benim için önemli olan ve birçok YouTuber için bu önemli olan bir şey, videoların baştan sona izlenebiliyor olması, yani izlenme süreleri. Ama başka önemli olan bir şey de bu videoyu izledikten sonra aşağı taraftaki paylaş butonuna basıp kendi sosyal mecralarınızda videomu paylaşırsanız bu çığ gibi büyümeye başlıyor. Ve ben de tabii ki e, kanalım olarak artı bir puan kazanıyorum. Yani reklamlara basmak değil, paylaşmak ve izlenme süreleri benim için çok önemli arkadaşlar. Umarım videom hoşunuza gitmiştir, tekrarlıyorum. Ve kendinize iyi bakıyorsunuz. Ve ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşürüz. Baş parmak. Bay bay.